Tavsiyem ve talebim olacak. Bir tanesi şu. Bildiğiniz üzere Elazığ'da bir deprem oldu ve biz çok yoğun depremle ilgili sorunlar yaşadık. Vatandaşlarımız hem depremde ne yapacağını bilmediler. Bir de ayrıca kentsel dönüşüm uygulamaları başladı. 2 yıldır biz kamuoyunda vatandaşların sorularını cevaplamaya çalıştık. Kentsel dönüşümde vatandaşların hakları nelerdir, hak sahipliği nelerdir? Çok büyük bir yoğunluk oluştu. Kamu kurumlarına gittiler, geldiler. Bu sorunlar o kadar çok yoğun oldu ki inanın biz ön planda olduğumuz için belki on binlerce insana cevap verdik. <clears throat> Bu süreç içerisinde çok zaman kaybı oldu. Kurumlar yıprandı, vatandaşlar yıprandı. Ayrıca devletimizin buraya yapmış olduğu büyük hizmetler de tam anlaşılamadı. Devletimiz burada o kadar büyük hizmetler yaptı ki ve bu konutların değerlerinin düşük olması, kısa sürede yapılması, 20 bine yakın konut yapılması dünya çapında bir olay. Yani devletimizin de yapmış olduğu tam anlaşılamadı. Biz burada şunu anladık, hep şunu söyledik. Dedik ki vatandaşlara, hakkınızı arıyorsanız danışın, bilenlerin yanına gidin, özellikle hukukçulardan istifade edin. Gördük ki vatandaşlar bu noktaları da çok işletemediler. Şayet burada avukatlar etkin olsaydı, hukukçular etkin olsaydı sorunlar daha rahat toparlanabilirdi. İlgili kurumlara daha rahat ulaştırılabilirdi. Çözüm noktaları gösterilebilirdi. Sonuçlar daha iyi çözülebilirdi. Ve günümüzde o kadar çok sorun yaşanıyor ki artık avukatlık mesleği tıpkı aile hekimliği gibi her vatandaşa lazım olacak bir noktaya geldi. Bu nedenle biz nasıl aile hekimliği Türkiye genelinde kurulmuşsa artık Türkiye'de bir avukatlık, aile avukatlığı da kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Bu hem devlete çok büyük bir imkan sağlayacak, hem vatandaş bu sorunlar içerisinde çok fazla yıpranmayacak, hem kamu kurumları yıpranmayacak, hem de büyük bir işlev görmüş olacak. Bu bir tavsiye niteliğindedir. Bunu söyleyeyim. İkincisi de toplumumuzun genel bir sorunu var, LGBT. Biz Elazığ'da da bunu çok sık yaşıyoruz. Sivil toplum örgütleri durmadan bu sanatçı adı altında gösteri yapanlara karşı çıkıyor. Biz de çok ön plana çıkmaya başladık. Artık ailenin korunması lazım, ahlakımızın korunması lazım. Bu iş çok ileri noktalara gidiyor. Diğer isteğimiz de şu, bu konuda çok ciddi yasal düzenlemeler olması lazım. Çünkü birçok şeyin kapısı buraya gidiyor. Buna çok dikkat etmek lazım. İkinci söyleyeceğimiz de bu. Arkadaşlarım da söyledi. AKSA burada çok ciddi bir sorun. Herkese çektiriyor. Hem elektrikte hem doğalgazda. Gerçekten Elazığ'ın en büyük sorunlarından birisi de bu. Çok iyi kazanıyorlar. Allah daha çok versin. Yapıyorlar ama bu milleti de bıktırmasınlar, bezdirmesinler. Toplum bu noktada artık yeter diyecek bir noktaya geldi.